Şu anda bir kenet çatı imalatı görüyoruz. Ustalarımız burada. Murat Usta. Merhaba, kolay gelsin Murat Usta.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi, çok şükür bir yaramazlık yok.
Neler yapıyoruz bir anlatır mısınız?
Şimdi kenet kaplama yapıyoruz.
Bir genç arkadaşlarımız kenet çatıyı bilsinler.
Mevcut çatımız tek kat. Yani O S B üzeri, e, nem bezi ve üzeri kenet. Kenetimiz eni beş yüzlük, yani elli santim. Makineden çıktığı zaman kırk ikiye düşer. Yani dört buradan dört de buradan sekiz santim. Buna büküm zayiatı olur. Net elimizde kırk ikilik bir tava kalır. Tavayı gördüğünüz gibi burada kafa alıştırması, son alıştırması, ondan sonra klipsler ve klipslerden sonra vidalar ve caka sıkımıyla tamamlıyoruz.
Klipsleri kaç santimde bir atıyoruz?
Klipsler e, bu tür rüzgarlı İzmir bölgesinde fırtınalı havalarda kırk ile elli santim arasında ideal. Ne kadar sık atarsanız o kadar sağlıklı olur. Bu şekilde asıldığınızda da çatı oynama yapmaz. Bazı arkadaşlar, meslektaşlarımız var. Bunları birer buçuk metreden atıyor, şöyle kaldırdığında çatı kalkıyor.
Birer buçuk metrede bir atan var.
Yani
Bunun diyorsunuz ki rüzgarlı yerlerde kırk elli santimde bir.
tabii rüzgarlı yerlerde ne kadar kırka kadar düşürürseniz o kadar iyi klips aralarında. Normal standartta çift katı da altmıştır. Zetlerin üzeri, çünkü zetlerin arası altmış olduğu için. altmışlar.
Peki e, kullanılan saç kalınlığı nedir?
Kullanılan malzeme şu an burada kullanılan ya da bizim işte ülkemizde kullanılan en çok kullanılan malzeme şey D K P, kalbeniz şey pardon kalbenizli paslanmaz statik boyalı gördüğünüz saç. sıfır altmış biz burada kul-, şey, kalınlığını kullanıyoruz. Bunun sıfır ellisini var, sıfır yetmişini kullanıyorlar. Şu an yeni tabii şartnamelere göre değişiyor.
Kullanılan yere göre değişiyor galiba, değil mi?
Çok kalın olması, çok sağlam olması anlamına gelmez. Mühim olan burada estetik ve işçilik.
Peki kenet çatının diğer çatılara göre avantajı nedir?
Avantajı istediğiniz boyla çekmenizdir. Artık burada bir vida deliği, bir vida göremezsiniz üstünde. Çünkü tamamı şurada gördüğünüz şey, şurada görünen klipslerden ibarettir. Yani hepsi gizlidir.
Evet, evet.
Bu şekilde kendinden bir yekpare bir çatı sistemi olduğu için şu an güvenilir en sağlam çatı sistemlerinden bir tanesi.
Su geçirimsizliği de sağlıyor aynı zamanda.
Tabii ki burada önemli olan mahya ve baca dipleri, çatı kapakları arası. Bunların iyi bir şekilde, estetik bir şekilde yapılırsa, sağlam bir şekilde bina ömrü kadar neredeyse ömrü var diyebilirim.
Peki, peki şu e, kullanılan caka.
Bu el sıkma cakası. Aha, bunun bir de robotu var. Bir e, standart eskiden kedi diye e, şey yaptığımız, adlandırdığımız çift sıkım yapan bir robotumuz vardı. Onu artık kullanmıyoruz. Bunu.
Çift sıkım dediğiniz nedir?
Asıl kenet şudur. Bu birinci sıkım. İkincisi de şöyle tekrar kıvrılır.
Bir saniye. Ha, bakın bura, bura çok önemli.
Yani aynen. Asıl kenet odur. Örneğin bir tane yapalım.
Bura çok önemli. Bir saniye.
Saç biraz kalın ama bunu elime göstermesi daha rahattı. Gelin şöyle size bir tane.
Şimdi bir dakika. Birinciyi bir ben bir göstereyim.
Tamam, o birinci.
Bir dakika, bir saniye. Orijinal hali şu. Şu. A- arkası boşluk. Bu buradan sıkıyoruz. Şöyle düz düz hale geliyor şurası. Böyle alttan da çekelim. Evet. Şimdi ikinci sıkımı göreceğiz.
Sacımız biraz kalın ama bizdeki ince aldığımız öbürünü getirmediğimiz için makinamız olsaydı daha rahat gösterirdik.
Aa.
Şurada bizim ikinci sıkımımız. İşte asıl kenet budur şefim. Böyle. Hiçbir şekilde kalkma yapmaz.
Oo.
Ama işte ülkemizde maalesef sanat ve sanatçının <laughs> değeri fazla olmadığı için.
Evet.
Yani asıl kenet budur.
Çok daha sağlıklı.
Yani bunu sökmeniz için komple kesmeniz lazım. Bu çok çok daha sağlıklı. İsterseniz düz bir mekana yapın. Bu şekilde sıkın.
Peki mesela bu çatıyı ileride biz sökmek istedik. Bunu kullanma şansımız var mı? Geri dönüşü sadece hurda olarak kullanabiliriz değil mi?
Ha, şu birinci sıkımda belki kullanabilirsiniz. Şunları, klipsleri bir, bir tanesini ziyan edip kafadan açar. Şurada sonra e, kanatlarını açıp da kullanabilirsiniz başka yerde ama çift sıkımda mümkün değil. Komple şey yapar.
Anladım. Anladım. Peki e, mesela diyelim ki burada bir yer hasar gördü, delindi. O zaman değiştirme şansımız var mı onu?
Maalesef.
Peki o zaman ne yapılıyor? O zaman nasıl bir işlem yapılıyor?
O zaman tadilat yapıyoruz. Şu an işte en çok kullanılan Dyson, Dyson tarzı bir şeyler yapıyorlar ya da <clears throat> eğer ulaşabiliyorsak şuradan kesim, şuradan bir ters büküm, şuradan da ters büküm, araya bir parça.
Üzerine yama tarzı bir şey mi yapılıyor?
Yani şu eski cami çıtalı kaplama kubbelerinde var ya, otuz kırk santimlik.
Ha, evet.
Bu biraz uğraştırır ama genelde e, ilaçla geçiliyor.
Evet, kenet olduğu için. Tamam.
Evet ama kolay kolay delinmiyor tabii, çok ağır.
Bunu en sonunda galiba yağmur oluğunun da içine kıvırıyorsunuz.
Evet.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.